yirmi yıldır evliliğimizde kendisi suçluydu. Hiçbir sorumluluğunu yerine getirmeyen, bir ay çalışıyorsa on bir ay çalışmayan, her türlü maddeyi kullanan, evimde bana, çocuklarıma, yakınımdakilerin de şahit olduğu bir şekilde şiddet uygulayan, herkesin bildiği bir durum vardı. Kendisi zaten cinayet sabıkalı, birçok dosyası var.
Kan donduran sözler, boşanmak isteyen eşine dehşeti yaşattı.
Bana ya ölürsün ya beni affedersin şeklinde beni bir kamyonun arkasına sıkıştırdı. Yumruk attı bana. Ondan sonra cebindeki silahı çıkardı. Sonra beni diz çöktürdü ve iki kere tetiğe bastı. Ama silah tutukluk yaptı.
Korkunç olay Kartal'da yaşandı. kırk yaşındaki iki çocuk annesi Derya Elbasan, boşanmak istediği eşi Erol Elbasan tarafından takip edildi. Derya her gün işe gitmek için kullandığı yolda yürüdüğü sırada eşinin kendisini beklediğini gördü. Aralarında yaşanan tartışmanın ardından Erol Elbasan talihsiz kadını tartaklamaya başladı. Hızlı adımlarla yürümeye başlayan Derya Elbasan'ı tenha bir noktaya çeken eş, yanında getirdiği silahla ateş etmek istedi. Fakat silah tutukluluk yapınca kendisinden boşanmak isteyen eşini silahın kabzasıyla dövdü.
Silah tutukluk yaptı. O silahla oynarken yine mermiyi ağzına verirken ben gözlerimi açar açmaz kafamı kaldırır kaldırmaz kabzasıyla suratıma vurdu. Ve benim suratım pof şeklinde böyle bir kan gölü şeklinde suratım dağıldı. Üstüme çullandı. Cebinden bir maket bıçağı çıkardı. Maket bıçağının jele, jelatini açmaya çalışıyor. Tıkır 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 ses geliyor ama benim üstüme oturduğu için ben hareket edemiyorum. Maket bıçağını elinden atınca ağzıma hümlendi ben bağıracağım diye. Ağzıma soktu parmaklarını. Zaten ondan dolayı ağız ve bu, bu kısmında raporlarımda da belli, içinde ve dışında büyük hasarda zedelenme var. Gırtlağıma kadar çünkü. Bağıramadım. Üstüme çullandı, eliyle kapattı. Sürekli bana hadi seni kurtarsınlar. Senin yaşamın benim elimde. İstersem ölürsün, istersem yaşarsın. Gördün mü? Çünkü derdi ben ayakları üzerinde duran bir kadınım. Çocuklarıma bakabilen bir kadınım. O hiçbir şey yapabilen biri olmadığı için, benim hayatımda parazit olmak istediği için.
Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sevk edilen ambulansla hastaneye kaldırılan Derya Elbasan tedavisinin ardından taburcu edildi.
Ben onu asla daha parazit gibi çekmeyeceğim. Kambur gibi taşımayacağım. Ve kesinlikle bu işin sonunu bırakmayacağım. Ondan davacıyım. İki dünyada da devletime de gerekeni yapacağını inanıyorum.
Cani adamsa polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı ve yapılan işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.